Merhaba arkadaşlar, ben Altuğhan. Bugün ee, Hunger Games'teyiz. Ama hackli oynayacağız. Çok güzel olacak. Huzuni. Ee, <clears throat> ben açıkçası öyle oynarken eğleniyorum. Evet, dokuz saniye, yedi saniye. Siz de gördüğünüz gibi. Evet, hack var. Şimdi gördük, bizde hack var. elli almayı düşünüyoruz. Bir dakika. Nerede? Oradaymış. Orada. Nerede o? Kaç kaç kaç. Has. Gidecek yer kalmadı. Evet, belli ki öldük burada. Ama bir şey olmaz. Evet. Aa, bu arada ee, lütfen like ve abone like ol, e, lütfen like atın ve abone olun. Çok sevinirim. Of. Hadi ya. Ağzını kıracağım. Ee, düşündüğüm kadarıyla e, bu hackler artık çoğaldı, kullanma şeyi çoğaldı. Hadi ya, hadi be. Bir sonraki videom ee, şey olacak. Adını unuttum. Skywars ha. Veya Clan War olabilir. Skywars veya Clan War olacak bir sonraki videom. Onu daha sonra çekerim. Belki de oraya ilk giren biz olduk. Ee, direkt hiç team almadan oynayacağım. Ayrıca chestleri gösteren bir hilem de var. Ee, evet. otuz saniye. Türk'üm. Türk'üm yazalım. Sonra bize dalmasınlar. Hani böyle kandırıp alabiliriz diyeceğim. on beş saniye.
Tamam. Ortaya uğramayacağım bu sefer. Yukarıya dalalım direkt. Bu sefer öyle yapacağız. Arkamdan adam geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Gelmeyi de düşünmesin zaten. Evet. İlerliyoruz. Daha vurma açılmadı sanırsam. Rahatım. Tamam. Alsam almayacağım. Evet. İşte güzel item. Buradan bir giriş vardı. Neyse. Bir şey olmaz. Love, love, love. Tamam, herkes rahat. Herkes de rahatız. Golden Tiger, bunu alırım. Şeye benziyor. Rahat alırım, tamam. Ben de. Ulan bana fake yedirmeye çalışıyor da ben yemem. Bir dakika. Alacağım. Hadi alacağız. Alacağız. Love, love, had enough. Aha, kılıç gitti. Kılıç gitti, kılıç gitti. Bir tanesi gitti. Boşuna kullanıyoruz ya. Adam kaçıyor. Boşuna gidecek. Ben alayım şurayı. Kaçsın. Na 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 na. İşte. Love, love, very enough. Love, love, enough. Na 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 na. Sprint bize biraz şey veriyor. Sprint'i moment sprint'i kapatacağım şimdilik. Sprint attırınca şey oluyor çünkü suda kötü oluyor. Aha adam var. Ayberk. Floor Bas. Fro Dominic. Abi orada full item vardır. Ee, devam edelim biz. Orada bir sürü item vardır ya. Üf, çok iyi. Adam var mı? Kontrol et. Tamam. <clears throat> Tamam, no. Kill aura aç abi. Alalım şu adamı. Oo Fatih. Abi adam adam ek adam ekmiş. Adam ekmiş, adam ekmiş. Tamam. Canınız var değil mi? Gel ya buraya gel lan. Kaç. Aha.
Kandırıyor beni şu an. <laughs> Gel gel gel. Allah aşkına gel. Gel ya gel gel. Oha. O da hackmiş. O da hack. O da hack. O da hack. Hack. Çok büyük hack. Hack hack hack. Hacksin. Sen çok büyük hacksin. Git. Hack. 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 Bas git. Bende ne var? Bunun için bir şey yok. <clears throat> Biz fazla şey yapmayalım da ama. Hı, geliyor geri zekalı. Buraya gel. Buraya gel kardeşim. Abi bu reklamlar bizi bitirecek ha.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.